Güçlü ülke ve müreffeh bir toplum hedefi, engellilerimizin toplum hayatına tam ve etkin katılımıyla mümkündür. Toplumumuzun önemli bir kesimini oluşturan engelliler uzun yıllar boyunca evlerinden çıkamadı ve hayatın içinde olamadı. O günden bugüne çok şey değişti.
Engelli kardeşlerim kader mahkumu veya kader mağduru değildir. Benim engelli vatandaşlarım da aynen benim gibi bir insandır. Onların da bu hayata katacakları çok şeyler var.
Yani hükümetlerimiz döneminde bu alanda sessiz bir devrim yaptık. Öncelikle engellilere yönelik hizmetlerde paradigma değişikliğine gittik. Engelli vatandaşlarımıza yönelik sosyal politikalarımızı yardım eksenli değil, hak eksenli yapılandırdık. Bakanlık olarak engelli ve yaşlılarımızın en fazla ailelerinin yanındayken mutlu ve huzurlu olacaklarına inanıyoruz.
Ben Ulaştırma Bakanı iken Dünya Engelliler Günü'nün kutlamalarına mutlaka katılırdım. Ne yaptığım Marmaray, ne büyük havalimanları, ne o büyük köprüler, hiçbirisinde o heyecanı duymazdım.
Engellilere yönelik hizmetlerimizi ülke genelindeki 98 yatılı bakım ve rehabilitasyon merkezi, 184 özel bakım merkezi, 6 gündüzlü aile danışma ve rehabilitasyon merkezi, 136 Umut Evi aracılığıyla yürütüyoruz. Bu kuruluşlarımızda halen toplam 21.549 engellimiz bulunmaktadır. Erişilebilirliği evrensel bir insan hakkı olarak görüyoruz. Bu çerçevede engellilerin toplumsal hayata katılımı önündeki engelleri kaldırmak üzere kamuya açık alan ve binaların engelliler için erişilebilir hale getirilmesi zorunluluğunu uygulamaya koyduk. Otizmle ilgili ilk eylem planını hazırladık. Engellilerimizin eğitimlerine destek olmak amacıyla dünyada bir ilk olan projeyi gerçekleştirdik ve Türk İşaret Dili Dil Bilgisi kitabını hazırladık. Engellilerimizin toplumsal yaşamda etkin yer almalarını sağlayan en önemli faktörlerden birisi istihdama katılımlarıdır. 2012 yılında dünyada bir ilk olan engelli kamu personeli seçme sınavı uygulamaya koyduk. Böylece 2002 yılı itibariyle engelli kontenjanında memur olarak çalışan engelli sayısı 5777 iken, 2017 yılı Eylül ayı itibariyle bu sayı 49.873'e ulaşmıştır. 2018 yılında 5000 engelli vatandaşımız daha kamuda istihdam edilecektir.
2017 Eylül ayı itibariyle istihdam edilen engelli işçi sayısı ise kamuda 10.448, özel sektörde ise 98.988'dir. Engelli vatandaşlarımızın istihdamına yönelik korumalı iş yeri uygulamasını başlattık.
Sizler engelleri aşmanın bir inanç meselesi olduğunu, başarının anahtarının öncelikle kişinin buna inanması olduğunu her gün ispat ediyorsunuz.
Mutlu birey ve güçlü ailelerden oluşan müreffeh bir toplum hedefiyle çalışıyoruz. Temel hedefimiz, engelli vatandaşlarımızın hayatın her alanında yer almalarını sağlamak ve bunun önündeki engelleri kaldırmaktır. Çünkü biz birlikte güçlüyüz.